When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.
Önünü gördün. Sür önüne devam et. Slot bekliyor bunlar ya. Sür önüne uzat. Bas. Devam et hemen.
Mageler. Evet kanka.
Çok iyi de.
Just you and me, hiding behind the curtain.
Duvar dibinden gel. Gösterme kendini. Devam et, devam et. Uzat. Bas.
Bak bak makroya bak nasıl geliyor. Tıngır mıngır geliyor.
Makrolar makrolar. İç çakal. Baksan kalkmıyorlar zaten. Bak bak bak. Görüyor musun makroyu?
Aa, makroyu gördün mü?
Ya.
VY3.
Sür sür sür.
Artık.
Aferin diyor ya. Sanki ne yapmışız anasını satayım.
CS lan bu.
Oğlum ne yaparsak suç ya. Valla.
Vallahi billahi ya. İstiyorlar ki bırakalım kassınlar.
Makrocu kesmek de şey oldu.
Bir testantta kas kardeşim o zaman. Ne yapalım? Aç buradan soluna.
Ölüm var.
Uzat. Uzat. Bas. Ton atamasın. Tek de gitsin o da. Ölsene lan.
R ile alacak.
Kal kankacığım, hemen geliyorum.
Olur öyle. Gel benden gel. Züfle sür. Dur bakayım. Bekle gel gel gel. Aç önüne. Gel benden. Lan ben de züfle züfle gel. Önüne uzat. Hazır. Bas. Tamam çık geri gel. Gel gel çık geriye.
Turgut AFK bile kesiyor.
Sür. Çamurdan gel, çamurdan. Sür önüne. Solunu uzat.
Hocam.
Bir tur es verdim. Uzat. Bas.
You'll always be a part of the circus.
Andit vuracak. Çık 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 çık.
Bandit vuruyor, çık çık çık.
Oynattım.
Çok vurmuyorlar. Sakin olun ya.
Yanıma gel. Yanıma gel. Sakin olamayız kaptan.
Ölüyordum kanka. <laughs>
Bana sakin ol deme.
Ölmeyiz la.
<laughs>
<laughs>
Bugün çok ekse yattım. Sakın bana sakin deme.
%16'yım.
Solunu gördün bak, sür şimdi.
Of.
Hadi görmeyin be.
Bas
Aa,
Hadi görmeyin.
Sür önüne. Uzat. Bas.
Görmedim.
The circus. Ooh, ooh, ooh,
O aşağıda aşağıda dur zıplayıp burada novaları yok.
Sür sür sür. Sür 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 sür.
Nova.
Bir tur es verdim kankacığım, sür. Dön şimdi buradan sağlı. Devam et. Zıpla buradan. Aç soluna uzat.
The circus. I don't wanna see you. I don't wanna
Kankacığım şimdi burada kamp değiştiriyoruz.
Söyle hemen.
Hemen 4'e geç.
know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine.
Geç mi bastınız lan? Staffla şunları, staffla. Tekle bir de. Andit var. Geri dön hemen. Geri dön hemen.
Beni bekleseydin be.
Görebilirler bizi. Sür önüne direkt. Uzat. Sollu. Bas. Çevir 45'inde. Hadi ölsün onlar.
Bu geç kaldı. Nova'yı vurdum. Damage'i yazmadı lan.
Oğlum hepsi öldü.
Eksi mi gitti hepsi? Oha! Hepsi eksi öldü.
Hepsi eksi.
Oğlum böyle KS mi olur?
Kötü.
Anlayıp vurdum.
Kanki ben Nova'yı bir tek geç attım çünkü.
Andit KS attı ya lan bize.
Lan hepsi X'e gitti adamların.
Hepsi hiç gelmedi. Burayı kankacığım burada atın. Çok da dibe girmeyin.
GC lazım. Ha, gel.
Kamp 2 yapalım.
Tamam.
Aynen.
Sür. Bunlar AFK değildir. Uzat.
Ayıptır ya.
Uzat uzat arkaya bas. Arkaya da bas. 45'ini de çevir. Öleceğim öleceğim.
Aa,
Gel yanıma hemen.
NP gelmedi.
Evet.
Gel yanıma.
Adamları torunu düşürdük ya.
Partinin kalanı da soldaymış. Bak bize sürüyor. Tekle Herkules'i. Tekle şunu. Nereye geliyorsun? Arkan da geliyor. Sağlı dibe gel. Sağlı dibe gel. Lira olsunlar. Arkaya 2. Şu arkandakini tut tekle. Arkana 2. 1. Dön bas. Preslere doğru bas.
Sendeyim sendeyim.
Preslere doğru bas. Staffla içinde. İçinde staffla. İçinde staffla. Staffla içine. Semizotu, semizotu, semizotu. Çık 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 geri, çık geri. Rain aldım seni. Terse kaç, terse kaç. Kaptan oynattım. Staffla için terse kaçsana. Düşmeyelim tonla.
Another one. Hey you. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one.
Al beni de kankacığım. Staffla içine. Gelen staff oynasın. Zülfü aldım seni. Gelen teklesin şunu, semizotunu. Tekle. Tekle. Buff dön kankam bize. Sağlı gel. Sağlı gel. Tonla düşmeyelim. Kanka staff scholars one ne eder biliyor musun? Kanka şu an bilmiyorum ya.
<laughs>
Bas verilerini.
Şu lazım.
En dipten yılan gibi kankacığım.
Yanık bu.
Ceylan gibi.
Ulan Ceylan eti çok güzel oluyor ya.
Sür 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 sür. Görmesinler lütfen. Sür önüne. Uzat.
Acıktım vallahi.
Bas. Çevir 45'te.
Vallahi acıktım.
Ceylan deyince mi acıktın lan?
Kanka eti çok güzel oluyor ama hiç yedin mi?
Bir sollu gelsene. Solda es geçmeyelim. Yok yemedim kankam Ceylan.
Ceylan'ı nerede yedin amına koyayım ya?
Harbi Ceylan'ı niye yedin lan?
<laughs>
Boy boy.
Dön tekrar. İnsan Ceylan'ı niye yer lan?
Ceylan'ım para.
I try to let go of all of the nonsense
Bak buradan uzat. Bas. Bas buradan.
boy, that you put me through.
Çevir 45'te.
I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you
Kaldım burada bir tur. Bas sozunu burada. Dön sağlı.
hiding. Tell me what must come to you, come to you.
Sür önüne uzat. Bas.
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.
Neyse. Buradan bir 4'e geçelim kankacığım.
Bence 4 yapalım. Bundan sonra karışık gitmeyelim. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1 diye gidelim.
<laughs> Tamam.
Karışmasın yani.
Gel sağlı.
Önümüzde.
Gel sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Görmediler. Bekle bekle bekle. Atla buradan. Atla kankacığım. Önüne uzat. Bas.
Try to let go of
Şu hareket çok iyi ya.
that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close.
Uyumayın lan. Kalkın. NP kasın.
Arkadan.
Hello man.
Ama ölmediler lan. Yok.
Güçlüler ha bunlar. Tekle kalanı.
Evet.
Kaldı mı biri?
Yok.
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 Amına
AMK mı? Ne demek AMK?
Gazete o gazete.
Gel.
It's right, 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 right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.
Sağdakini tekle. Lacoster. Tekle. Gel sollu kankacım. Yanıma gel. Şurada da bir parti olması lazım. Evet, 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 evet. Şöyle sollu gel, sollu gel. Gösterme kendini. Haber vereceğine. Sür önüne. Geliyor bak. Kamil. Sür şunları.
Makrocular geliyor.
Stafla şunu. Slota uzat. Kafanı uzat. Bas bir tane. Slota doğru bas. Onları da sonra keseceğiz.
Makro ya.
Makro vuruyor ya.
Ulan kalkan çıktı be.
Bu ne oğlum? Makro bu, bildiğin makro.
Tekle tekle şunu.
Roar of the Lion kalkan çıkmış.
Ne çabuk kestiler.
Odcan. Bir de benim bak şeyim ha.
3 parti.
Görüyor musun? Adaşım bir de. Sür benle kankacığım. Şurada da slot olabilir.
Dyed my hair now, wanna be alone. It's much to bear.
Ne?
Sok içeri, iyice içeri sok. İçeri vurdur, içeri.
Sür sür. Sür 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 sür. Tamam tamam vurduracağım.
I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you on
Ne gülüyorsun lan? Gel sağla.
Komik bir şey mi var kardeşim benim?
Ha, komik mi?
that I should be. I'll get you, get you, get you now. You beg me please. Hey. Now I stay away. You were never meant to say.
Bas.
Now I stay away. I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you. Hate I fell in love with you.
Şeytan
Yılanla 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 ortala bak. Lüre yapar gibi ortala. Uzat. Bas.
Hate I even loved you. Hate I fell in love with you.
Satyros ayık ol kime vuruyorsan. Ayıp ayıp mı?
bana vuruyor.
You hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you. Now wanna be alone. I lied for you, I tried for you. You wouldn't play alone. I got you in my sight.
Black Mummy.
Gel, ben vurdurum. Gel ben oyna, oyna zühtü.
Sür önüne sür önüne sür önüne sür önüne. Sür sür. Uzat.
Rewrite all the things you said that I should be.
Niye bırakıp kaçıyorsun lan arkadaşlarını? PS bak.
İyi.
Sağdakini tekle. Solun var solun var. Gel gel gel. Soluna gel soluna gel.
Now I stay away. You were never meant to save me.
Bas tozunda. Uzat. Bas.
Sorry. Hate I even loved you. Hate I fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I
Şey yap orada bakalım lan.
Death Lord mu? Boştu ya kanka. Gel bakalım.
Boş. Ya yok adamlar da unutsun biraz diye.
Yiğit hangi Yiğit?
Hocanın oğlu.
Aa,
Önüm var önüm var. Sür önüne sür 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 sür. Uzat. Devam et uzat.
in love with you.
Bir kişi daha var.
Kaptan. Pis edecekler seni kaptan.
Staffladım staffladım. Kaç kaç sen.
Daha doğru mu staffladın?
Yo, orada bak giderek Alparslan'ı aldım.
Evet.
Arslan Bey'i aldım.
<laughs>
<laughs>
Tozu bastım.
Sür buradan devam et devam et devam et. Dön buradan şimdi dön şimdi. Bak bu bizi görebilir, ayık ol. Sür önüne uzat. Bas.
Notice to me it's still the same. If I don't show a sign, I'm leaving my love blind, expecting you to read my mind. Well, I hope that you know that I hear that I don't let it show that I want you. There's not a way to explain that it couldn't be better.